MNB Motors'tan merhabalar arkadaşlar. Reeder araçlarımızı tekrardan müşterilerimize teslim edeceğiz şimdi. Geliyor. Arkada araç sahibimiz Kemal Sarı'ya hayırlı olsun. Öbür taraf nasıl?
Kurtarıyor hep. Bu, inin.
Yok yok, gel gel.
Gel dümdüz gel.
Tam iyi.
Hiç kırma, gel öyle. Kemal Bey, kurdele de takmışlar size.
Diğer çekicideki aracımız da Eskişehir'e göndereceğiz şimdi. Müşterilerimize bizleri tercih ettiği için teşekkür ediyoruz.
MNB Motor.
Bizleri de MNB Motors'a bekliyoruz. Aracımız lityum akülü 100 amper gücündedir. 4 kişilik olarak da. Kaportamız da dediğim gibi araba kaportası gibi, plastik değildir arkadaşlar diğerleri gibi. Ve 7500 kW motor gücü var araçta. Hani bir araba gibi gücü hissedebiliyorsunuz arkadaşlar bastığınızda. Bir tane daha gidiyor şimdi. İzmit'e gidiyor. ESN motora. Hakan Hasan abiye hayırlı olsun da. Gel böyle. 4 cam, 3 cam da otomatik arkadaşlar. Arka cam da açılabiliyor bu araçta. Gördüğünüz gibi 4 kişiliktir. Bataryamız bu şekilde hızlı şarjdır. 5 saatte hızlı şarj edebiliyorsunuz aracı. 100 kilometrede net menzil var arkadaşlar. Ben de kendim de kullanıyorum bu aracı. Tam 100 kilometre net menzil yapabiliyoruz. Kemal Sarı kardeşimize hayırlı olsun.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Bizleri tercih ettiği için teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Dördüncü motor bu.
Bizden aynen dördüncü motorunu alıyor. Sağ olsunlar. Ve ayrıca 0532 227 96 29 numaralı aboneden iletişime geçerseniz kapınıza kadar teslim edebiliriz arkadaşlar. Bu aracı nakliyesiz olaraktan 360 bin liraya kapıya kadar teslim edebiliyoruz. Türkiye'nin her yerine teslimatımız vardır. Güle güle kullansın. Kurdalyeyi açalım mı? Kemal. Kurdalyeyi açalım mı? Yok. Keselim, keselim mi?
Bence yenge açsın kurdalyeyi.
Yenge, hanıma hediye etti kendisi. Yenge.
Gitsin.
Ya, onu
Gelirken açıldı.